Hayır, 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 kavga yok. Ya, kavga yok, kavga yok. Yastık kavgası. Ne yapıyorsunuz siz? E, o Elsa, Elsa'ya bari yapmayın. Ömer Batu Elsa'ya bari yapmayın. Aa, Elsa, Elsa yastığın altında kaldı. Aa, kameramana da geliyor. Hayır, hayır, bana yapmayın. Sakın.
Hadi dondurayım mı?
Dur, dondurma, dondurma, dondurmak yok. Aa, çocuklar isterseniz, isterseniz bunu bırakın. Hani biz evde yapmıştık ya. Kanepeden yastığın üstüne atlıyorsunuz. O kartal atlayışı oluyor. Sincap atlayışı oluyor.
Siz onu izlediniz mi?
Helikopter atlayışı oluyor. Evet, Ömer Batu şimdi uçak atlayışı yapıyorsun. Yap bakayım uçak atlayışı. Oo, çok güzeldi. Şimdi sıra Elsa'da. Elsa sen, sen de tavşan atlayışı yapıyorsun Elsa. Öyle şaşırıp bir yere bakıp kalma Elsa. Tavşan atlayışı yapacaksın Elsa.
Adam donmuş.
Hadi.
Elime tavşan yapayım o zaman.
Evet, şu yastığın üstüne atlayacaksın. Evet, Elsa. Elsa şu anda tavşan atlayışı. Arda bize müsaade et. Elsa geliyor ve tavşan atlayışı. İşte süper bir atlayıştı.
Ben şey yapacağım.
Şimdi Ömer Batu bo-
Ben bu işi yapacağım.
boğa atlayışı yapacak. Evet. Ömer Batu'dan boğa atlayışı geliyor şimdi. Oo, çok güzel.
Ben yaptım.
Dördüncüsüne düştü.
Arda, Arda sen bize ne atlayışı yapacaksın?
Kanguru.
Kanguru mu?
Şimdi anne yapacak.
Ne? Biriniz de pırt yaptı galiba.
Ben. Baba ben de tane.
Evet. Hadi.
Ben de iki tane.
Şimdi kanguru atlayışı geliyor. Herkes sıraya girsin. Kangurudan sonra Elsa.
Ömer çek şunu.
Kanguru.
İtti beni itti itti itti.
Oo.
Hayır hile yaptı.
İpek sakın bir daha etmiyorsun sakın. Kanguru tekrar. Kanguru atlayışını tekrarlayacak. Evet. Kanguruyu seyrediyoruz. Oley! Çok güzel bir kanguru atlayışı. Şimdi sıra Elsa'da. Elsa bize ne atlayışı yapacak? Elsa helikopter yapabilirsin.
Kelebek.
Kelebek yap, tamam. Kelebek de güzel oluyor. Sen yapabiliyorsun. Elsa'dan kelebek atlayışı geldi. Oh, ne?
Aa ben güzel bir şey yaptım.
Elsa düştü.
Baba yaptım.
Elsa düştü.
Şimdi bu. Bu.
Asya sen de bize bir atlayış yapacak mısın?
Ben bu bu. Ya bu yapacağım.
Dur. Ömer Batu çekil. Asya hiç atlamadı. Bir de Asya'dan atlayış alacağız. Oo, Ömer Batu'dan da güzel bir atlayış aldık.
Asya.
Şimdi
Asya. Asya.
Asya, evet dayımızın kızı Asya.
Ben kurbağa yapacağım.
Bize, bize Asya ne atlayışı yapsa acaba? Bir fikir verin. Horoz atlayışı mı demek istiyorsun ürü? Helikopter atlayışı yapsın Asya'da. Helikopter atlayışı oluyor.
Evet, çok güzel. Şimdi kurbağa atlayışı geliyor. Evet, kurbağa atlayışını. Oo, evet. Ömer Batu'dan da bir kurbağa atlayışı alalım.
Çivi atlışı. Çivi atlışı.
Oo, çivi atlayışı. Elsa, Elsa senden bir atlayış alamayacak mıyız?
Boğa. Ay şimdi ben sıra.
Baba yapma Asya.
Elsa düşünüyor şu anda. Düşünüyor, düşünüyor.
Ben şimdi boğa.
Birazdan bulacak şimdi. Kafasında ampul yanacak. Bulamadı.
Şimdi boğa. Ya Arda çekilir misin?
Çok düşündü.
Boğa. Bana, bana.
E, oo, Ömer Batu gene bir atlayış yaptı. İpek şimdi. İpek kedi atlayışı yaptı. Kedi. İ- İpek demişim, Elsa.
Baba kediler atlamaz ki.
Ya da, Arda, Arda.
Evet çocuklar, şimdi sıra sıra atlama yapacağız. Asya sen köpek balığı atlayışı yapıyorsun. Arda ahtapot atlayışı, Elsa Elsa atlayışı, Ömer Batu da Batman atlayışı yapıyor. Evet.
Yapacağım.
İlk önce köpek balığı atlayışı geliyor. Oo, köpek balığı atlayışı.
Orası bozuldu, düzelt Asya.
Şimdi ahtapot atlayışı geliyor. Bu nasıl bir şey? Garip bir ahtapot bu. Oo, atlamadı bile. Ahtapotlar atlamaz zaten. Aa, güzel bir ahtapot atlayışı. Evet, şimdi Batman atlayışı geliyor. Batman atlayışı. Batman geliyor ve Batman de atladı. Çok güzel. Elsa, Elsa sen neyi düşünüyorsun Elsa?
Ahtapotum ben ahtapot.
Köşeye kuruldun, sen neyi düşünüyorsun Elsa? Artık kalk Elsa. Herkes seni bekliyor.
Ahtapotum ben ahtapotum ben esas.
Elsa kalktı. Elsa kalktı. Çekilin.
Arda.
Çekilin şimdi Elsa'dan.
Baba ben ahtapot dansı yapacağım.
Elsa'dan Elsa atlayışı geliyor.
Öyle yapma ver botu.
Ömer Batu öyle yapma.
Baba ben ahtapot dans yapacağım. Ahtapot, ahtapot.
Aa, Elsa'nın atlayışını çekemedim arada seni çekerken. Elsa bir daha atlar mısın?
Baba zaten yürüdü, atlamadı ki.
Evet, şimdi Elsa'dan Elsa atlayışı geliyor. Karlar Kraliçesi Elsa. Evet, Elsa da atlıyor ve atladı. Çok güzel. Tamam. Bu videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Hepiniz hepiniz kameraya hepiniz kameraya el sallayın. Tamam, bu videoyu kapatıyoruz. Hadi herkes el sallasın.
Bye bye.
Herkes el sallasın. Hadi çocuklar, görüşürüz. Evet, bitti. Ömer Batu sen geç kaldın.
Baba bak ben uyuyorum.
Bu, bu bayıldı üstü.
Ya ben
Bu bayıldı, üstünü örttü. En güzel Elsa bayıldı. Farkında mısınız?
Baba ben bayılırken üstüme yorganıyorum.
Çocuk, çocuğun yüzü yüzü bile saçlarından gözükmüyor. Ne güzel bayılmış çocuk.